Hepinize yeni bir videodan merhabalar dostlar. Bugün yanımızda Tuğrul abi var.
Merhaba arkadaşlar.
Belarus'tan geldi.
Belarus'tan geldim, evet.
Ee, ziyaretimize geldi.
Kaan arkadaşımızı ziyaret.
Kuşlarımıza bakıyoruz birlikte. Abi sana soracağım sorular var. Büyük ihtimal takipçilerimiz de çok merak eder. Yani Rusya'da kuşlar e, Belarus'ta nasıl besliyorsun?
Sor kardeşim.
Hani ne, ne zorluklarla besliyorsun?
Kardeşim,
Buradan oraya kuş götürebiliyor musun?
şimdi kardeşim buradan oraya kuş götüremiyorum. Çok nadir tırcılar olursa, eğer Rusya üzeri gelirse. Ee, genellikle ben yumurta götürme taraftarıyım. Götürdüğüm kuşlar da var.
Evet.
Yumurta olarak götürdüğüm kuşlar da var. Ee, zorlukları neler? Çok soğuk. Kışın kuşlara bakım zor. Protein değeri yüksek yemlerle bakıyoruz. Ee, protein takviyeleri kesinlikle yapıyoruz. Ve en kötü zorluğumuz bizim avcılar. Gökdoğan, atmaca, kartal. Yani burada mesela Türkiye'de adamın yılda iki sefer kuşunu alıyorsa, benim orada mesela yılda kırk tane yavrum varsa otuzunu alıyor.
Evet. E peki abi e, buradan mesela devlet nasıl şey yapıyor, izin veriyor?
Şimdi onu söyleyeyim. Biraz önce Kaan arkadaşımla da konuştum hatta.
Evet.
E, şaşırdı hatta.
Takipçilerimiz de merak eder.
Şimdi benim evim, kendi evim var orada. E, Çijovka diye bir mahallede oturuyorum. Önce orada belediyeye gidiyorsun, durumu anlatıyorsun. Belediye eğer bundan e, o, o alan belediyeye aitse, çünkü alanlarda belediyeye ait de oluyor, yeşil alan olarak orman işlerine de ait oluyor.
Evet.
Orman işlerine gidiyorsun, eğer orman işlerine aitse anlatıyorsun. Onlar sana diyor ki tamam, çevrende evine yüz metre, en fazla yüz metre mesafede kendine yer belirle. Gidiyorsun, evraklarını hazırlıyorsun. Pasaportun, e, hangi yerlere çizim yapıyorsun. Mesela fotokopisinin resmini çekiyorsun, işaretliyorsun yeri, çizim yapıyorsun, ölçüyorsun adımla.
Evet.
Yaşam alanına kaç metre, durağa kaç metre, ana yola kaç metre. Yani bana verirken izini yaşama alanına en, en iki yüz metre olması gerekiyor dediler. Yaşam alanına uzak olsun dediler.
Evet.
Çünkü oralarda yeşil alan çok zaten. Neyse, ben tabii ilk önce orman işlerine gittim. Orman işlerinden izinimi aldım. Onunla da bitmiyor tabii. Ondan sonra bunlarda Garatskoy Architecture diye bir şey var. Yani bütün o şehrin müteahhit başı olarak geçiyor. Oraya gittim, evraklarımı teslim ettim izin belgemle birlikte. Ve bunlardan aslında en öncesi güvercin kulübüne üye olman gerekiyor.
Onlarda üye olup oradan evrak alman gerekiyor. Üretici olarak.
Yani devlet destekliyor değil mi abi sizi?
Destekli tabii. Ve o sana verdiği yerden para almıyor.
Bakıyor diyor. Evet.
Yani sana veriyor orayı, para almıyor. Ama bunun şartları var. Birincisi kümesin altında ızgara olması en büyük şart. İkincisi o bölgenin veteriner hekimliğinin kontrolünün altında olması. Yeni bir kuş alırsan satarsan belgesini alıyorsun.
Evet.
Kuş belgesi, kuş belgesiz olursa pazara götürürsen satmaya yüz elli ruble kadar bir cezası var. Bu en düşüğü.
Bir de orada e, anlattığına göre büyük bir kuş pazarı var.
Kuş pazarımız var.
Evet. Türkiye'de olmayan.
Kuşlar orada değersiz kardeşim.
He.
Kuşlar orada para etmez. Yani nasıl para etmez? Orada bizim Türkiye'nin eski düzeni var. Mesela bana bir erkek lazım, Kaan'ı ararım. Derim ki ya Kaan kardeşim bana bir erkek lazım, beyaz veya gök olsun. Fark etmez. Kaan'a ne yaparım? Oğlumu gönderirim Kaan'a. Kaan'a yem parası veririm. Mesela iki çuval yem parası veririm.
He, o şekilde alırsın.
O şekilde alabilirim. Yani şimdi tabii Türkiye'de de iki çuval yem kaç para bilmiyorum ama bizim orada birim olarak söyleyeyim, bizim paramızda ben buğdayın yirmi beş kilosunu yirmi rubleye alıyorum.
<laughs>
Yani bu şehrin uzak yerlerinde on üç rubleye.
Bizim burada iki yüz elli ile üç yüz elli T L arası.
Tamam mesela evet.
yirmi beş kilo buğday.
Mes- evet mesela Kaan kardeşime derim ki mesela o zaman Kaan orada yaşasaydı pazara götürüp Kaan o kuşu otuz rubleye satacağını anlayan bir adama ya Kaan bana bir erkek lazım.
Siz de yirmi beş kilo üzerinden alıyorsunuz herhalde. He.
Gönder, ben seni benim oğlanı gönderiyorum.
He.
Kaan'a ne yapardım? beş yüz lira gönderirdim. iki çuval yem parası.
Evet.
Kaan bana uçurduğu kuşu bile verirdi yani.
He, hazır kuşlar da veriyorlar.
Burası, burası, orası öyle. Çünkü orada kıskançlık yok. Hani arkadan senin kuyunu kazması, senin kuşuna kötü deme bir video çekiyor mesela adam burada.
Evet.
Senin kuşunu kötülüyor. Orada böyle şeyler yok. Çünkü ben nasıl söyleyeyim, herkes birbirini destekler orada yani.
Evet.
Gruplarımız var orada, gösterebilirim şöyle telefonumdan.
WhatsApp gruplarını. Dur abi, numaraları ararlar.
Yok, numara değil.
<laughs>
Mesela numara değil. Numara olarak.
He.
Şimdi bakın, güvercin Belarus. Burada ne yazıyor? Oyun kuşlarıyla alakalı bir grup bu da Belarus'un.
Evet.
Burada gruplarımız var. Girdiğiniz zaman burada bakın arkadaşlar. Herkes kendi kuşunu paylaşıyor, atıyor. Kaç kişi oturuyor bu grupta? üç yüz elli kişi. üç yüz kırk yedi kişi. Bu sadece benim oturduğum bölgede.
He. Yani burada mesela atıyorum senin erkek bir tane güvercine ihtiyacın var.
Evet.
Erkek gruba yazıyorsun.
Gruba yazarım arkadaşlar, benim mesela gök bir erkeğe ihtiyacım var veya gökbenekli veya beyaz erkek. Elinde olan var mı?
Evet.
Var. Der ki mesela başka bir şehirdeyse. Der ki mesela bende var Tuğrul'cum, sana getireyim ay sonu. Kaç para? Burada ben size bir şey söyleyeyim. Benim pazarla alakalı bir videom var.
Ee, ben onu Kaan'a gönderebilirim.
Ha, bu arada güvercin kanalında var abi.
Kaan isterse paylaş.
Güvercin Minsk diye çıkıyor.
Evet. Güvercin Minsk diye çıkıyor. Evet.
İstersen onu da aç göster abi, arkadaşlar görsün.
Ben aslında çok video paylaşmıyorum ama göstereyim.
Senin he,
Çünkü kanalım çok yeni, yeni bir kanal.
Belarus'taki videolarını izlemek isteyenler de olabilir. Arkadaşlar baksın, merak eden arkadaşlar olur.
İçlerinde Rusça ve Türkçe videolar da var.
Direkt kanalın ismi Rusça ama güvercin Minsk yazınca
Burada güvercin Minsk yazınca.
çıkıyor arkadaşlar. O şekilde abinin kuşlarına da bakabilirsiniz.
Evet.
Tuğrul abinin.
Ben çocukluğumdan beri, yaşım kırk arkadaşlar. Çocukluğumdan beri Ankara'nın çocuğuyum. Saymakadın Şehitlik'te doğdum, büyüdüm. Ee, her zaman kuşum oldu. Allah nasip kısmet ederse son nefesime kadar da olacak. Yani oralarda kuş beslemek kolay. Kuşu, iyi kuşu bulmak zor. Yani ben taklacı beslediğim için söylüyorum. Oralarda posta güvercini, dönek mönek her şeyi bulursunuz. Yüksek havacı uçuşları. Ama taklacı kuşu sadece ben besliyorum.
He, sabit durup takla atanlar da var bir de abi, havada kendini askıya alıp.
Var. Şimdi benim kümesimde de var mesela. Şimdi bizim orada, bizim burada Van kuşu olarak bildiğimiz kuşları onlar orada Azerbaycan kuşu olarak biliyor. Mesela bizim burada Çorum çıplağı bildiğimiz kuşları onlar burada Azerbaycan kuşu olarak biliyorlar.
He.
Şimdi onların bazıları var böyle ensesinde siyah lekesi olanlar, paçalı ve paçasız olanları da var. Yüksek uçucu havacı kuşlar. Onları besliyorlar. Çok uçuyorlar.
Kostümcüler var mı abi?
Var.
Kostüm süs kuşu besleyip de böyle
Tabii var, var. beş, beş rubleye alabilirsiniz yani orada.
<laughs> çok ucuz yani.
Şimdi kardeşim gerçekten kuş orada para etmiyor.
He.
Neden etmiyor? Yani ben de bilemiyorum neden etmediğini ama yani kuş orada pazara gidiyorum ben mesela. Çok iyi kuşlar. Bakıyorsun, eline alıyorsun iyi kuşlar. Yani yirmi ruble otuz ruble. Yani düşünsen yirmi lira otuz lira.
Evet.
Türkiye'nin on beş yirmi yıl önceki hali. Biz Bent Deresi'ne giderdik pazara, oduncuların orada çocukluğumda.
Evet.
O paralara biz kuşlar alırdık. Yani beş lira altı liraya kuş alırdım.
Ama abi he, o zamanlara sen beş altı liraya kuş alıyordun da sözünü kesiyorum. Şimdi geçmişe döndüğümüz zaman, çok geçmişe döndüğümüz zaman mesela bu yaşların anlattığı birbirine işte hanımının bileziklerini veren mi dersin, arabasını veren mi dersin? O zamanlar da mesela iyi kuşa iyi para verenler var.
Varmış, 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 varmış. Ama şimdi tabii bu ticaret oldu. Şimdi ben arkadaşım tabii ki anlıyorum. Ticaret yapan adamı ben kötü değil mi? Çok iyi. Kaan kardeşimizin kuşları çok iyi. Ben geldim gördüm. Elime aldım. Yavrular bak cik cik ötüyor orada. Nerede o? Yemin ediyorum bak çocuğum var, küçücük bebeğim var.
He,
Bak evime gitmek nasip olmasın.
gözünle gördü.
Nerede o takkası, küçük takkalı bir tane vardı.
Bak arkada abi. Dumanlı diyorsun sen şuradan.
<laughs> Havaya kalktı valla bak buradan kalktı orada takla vurdu.
Gösteriyorum videoda.
Aha o arkadaki.
Hiç uçmamıştı abi.
Hiç uçmamış, cik cik ötüyor. Buradan kalktı orada takla vurdu. Ben kendim bile şaşırdım.
O yavruya diyor.
Yani
Abi gözüyle görüp de yaşayan bilir. Ben mesela burada kuşların videosunu çekiyorum.
söylesen belki inanmazlar.
He, inanmazlar da. Ta, he.
Ben hatta Kaan'a dedim ki kuşları çıkarmadan video açan belki de yakalamıştık ya.
He. <laughs> Ben mesela burada mesela kendi kuşlarımı anlatıyorum, vasıflarını işte özelliklerinden falan bahsederken bu Türkiye'deki kıskanç olan arkadaşlar şey diyor işte mesela sürekli kendi kuşlarını övüyorsun diyor.
Ben Kaan arkadaşımızı da önceden tanımıyorum.
He.
Ben sadece kendim buradayım. Benim dikkatimi çekti. Videolarını da izliyorum.
Evet.
Bilinçli de bir arkadaşımız. Bu işi de bilinçli. Yavruları uçurduk arkadaşlar, gezdi. Vallahi billahi.
He. Aa, gözünün önünde uçurdum.
Hiçbiri bir yere açma, atmadı. Ne dama ne balkona ne cama. Hepsi indiği yere indi.
Direkt e, altına kuş sermeden direkt gelip buraya inmediler mi abi?
Gelip gelip buraya indi hepsi. O, o yavruyu bak ben götürebilseydim yemin ediyorum ben kuşlar, bu kuşlar var ya bedava paraya yani. Çerez parası. Ben vallahi İstanbul'dan Ankara'ya gelene kadar bu kuşlar sattığı üç katı beş katı para harcadım. O, o yavrunun aynı anasının takkası. Ee, Arap anası nerede? Arap dedi anası. Aynı anasının takkası, onları götürürdüm ya.
Annesi orada bak saksının üstünde abi şurada.
Evet evet. Aynı takkası aynı anası gibi. Pazara götürsen takkası bozuk diye almazlar.
Evet, o onun annesi de aynı o renkteydi anne baba. Aldığım adam. Aldığım adamdan onun an- annesini babasını istedim de vermedi.
Evet, nerede?
İşte değere biniyor bir şey.
Sakat beyazımıza geldim. Bakın aha burada.
<laughs> Bak.
Aha burada.
He orada.
Yürümeye başlamış. Çok güzel. Elime aldım. Boylu poslu maşallah. Yavruya bakar, bir şey olmaz. Cin gibi maşallah.
Uçmasında hiçbir sıkıntı yok abi.
Evet.
Belki uçar da yani.
Evet.
Bir kere çok nadir böyle <laughs> penguen diyorum ben ona.
Götünü kaldırıyor vallahi. <laughs> Gel gel paytak paytak. <laughs>
Burada nadiren bunlarda bir tane kör vermişti. O kör uçuyordu mesela. Tek gözü şeydi, kataraklıydı abi. Hiç öyle denk geldin mi?
Evet.
İlk defa denk geldim.
Vallahi hiç
Kuşun gözünde katarak çıktı.
hiç denk gelmedi.
Sonradan işte gitgide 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 kör, körleşti katarak ilerledikçe.
Ben şimdi Kaan arkadaşımızla konuşurken de bahsettim. Benim kuşlarımda benim bozlarım var, bozbeneklerim. Onlarda bir hastalık var. Erkeklerinin sağ kanadında sürekli ur oluyor. İki yaşından sonra istişare yaptık Kaan arkadaşımızla. Onun tabii ki bilgileri de benim için çok önemli. Şey, yani bu kuş işini yaşaya yaşaya öğreniyor insan işte.
Yani ben buna ırsi diyorum abi.
Bence de yani.
Soyda olduğu için mesela sürekli devam ediyor.
Yani.
Örnek veriyorum buna da mesela sizin ailenizde bir şeker hastası varsa ya da ailenizde kalp hastası varsa, romatizma varsa doktorlar da bunu zaten soruyor. Diyor ki ailende böyle böyle bir hastalık geçiren var mı? Ona göre sana teşhis koyuyorlar.
Şimdi Kaan arkadaşımla gideceğiz.
Güvercinlerde de ırsi.
Bana yardımcı olacak. Ben arkadaşlar iki sene önce Ankara'ya geldiğimde yerini söylemek istemiyorum. Bir yerden ilaçlar aldım. Birçok ilaç aldım. Çünkü Belarusya'da da var evet ama ben yani alıştığım ilaçları kullanmak benim hoşuma gidiyor.
Evet.
Ee, İlaçları aldım götürdüm, hiçbiri çalışmadı. Belarusya'da biz genellikle e, mevsim geçişlerinde çok şiddetli şekilde mantar hastalıkları oluyor. Çünkü e, rutubet oranı çok yüksek. E, şimdi birazdan gideceğiz Kaan arkadaşımızla. Bir sürü ilaç alacağız, yavru hapı alacağız. Her şeyi almaya çalışacağız. Kaan arkadaşımıza da e, bir şeyler getirdim. Tatlı getirdim.
<laughs> Şey tatlı konuştuk.
Tatlı yedik, tatlı konuştuk.
Vallahi bir sürü hediyesi var arkadaşlar. Artık aşı tabancası getirdi. Tuğrul abi bana sağ olsun.
Sağ olsun kardeşim benim, bizim sağ olsun.
İstedim.
Ben arkadaşlar bu kuşlar o kadar güzel ki, özellikle şu Araplar, beyazlar.
Allah razı olsun.
Yemin ediyorum bu kuşlar gelsin iki tane takla atsın, yerde geçsin yeter. O kadar güzel yani fizikleri. Diş, bir tane dişi aldım elime şu anda on dört, biraz önce on dört kuyruktu. Yani bu on dört kuyruk arkadaşlar yani e, eski kuşlardan.
O nerede? Çok nadir çıkıyor abi. Evet.
Eski kuşlardan. Benim kuşlar da Kaan bir şey söyleyeyim mi? Çok ilginçtir. Bende mesela bir tane Arap perçemli akkuyruk dişi var. Miro erkekle eş.
Evet.
Geçen sene bir yavru vermişti on sekiz kuyruk.
Sen e, Miro da uçuruyorsun değil mi abi?
Silik Arap perçemli vermişti on sekiz. Miro'da, Miro'da var evet bende. Ben, ben o
Yani pas, paslıları uçuruyor. Çok güzel seferli kuşları var.
ben o Miro'larla Arapları kırdım.
Tuğrul abinin.
Altlarından Arap veriyor. Göğsü kızıl Arap veriyor.
Evet.
Ben mesela ilk defa öyle bir geçen sene verdi. Şöyle bir silik Arap perçemli vermişti. on sekiz kuyruktu. Hiç ben görmemiştim mesela.
on sekiz kuyruk.
on sekiz kuyruk.
on sekiz kuyruk ben de hiç duymadım abi.
Ben de hiç görmemiştim bak, yemin ediyorum.
<laughs> on beşe kadar duydum bak.
Mi, Miro'yla evet, evet.
on beşe kadar duydum, gördüm de.
Ben kendim de inanamadım. Kimine söyledim oralarda. Onlar da Şiroko Huvos diye yani uzun kuyruklu kuşlar var. Bak Azerbaycan kuşları. Aynı bizim Türk kuşlarına benziyorlar. Kuyrukları uzun ve böyle biraz yelpaze gibi.
Evet.
Çok nadir aralarında sefer yapan çıkıyor. Onlardandır falan dedi ama kuyruk yapısı aynı bizim kuşların kuyruk yapısı gibi duruyordu. Uzun değildi yani. Ben de öyle hiç ben kuşlarımın kuyruğunu saymam. Şimdi sorsalar bilmem yani.
Evet.
Hangisi kaç kuyruk.
Ben de bilmiyordum. Sattığım bir arkadaş bana dedi ki bu beyazlar dedi on dört kuyruk dedi.
Doğrudur. Doğrudur. Ben, ben kuş satamadığım için orada.
Öyle deyince Allah he. <laughs> Ben de şaşırdım öyle deyince. Allah Allah dedim. O zaman benim kuşlarım da on dört kuyruk.
Evet, evet.
Baktım saydım gerçekten on dört kuyruk. Yani ben normalde hiç saymam abi. on iki olur. Hep stabildir Araplar. Ama beyazların kuyruğunu hiç saymıyordum. Beyazlar hep on üç on dört veriyormuş. Beyazlardan bir tane fitilli erkek var. Çok nadir çıkan bir kuş.
Hı hı.
Belki dükkana uğrarsak onu da gösteririm sana.
İnşallah.
Ee, Memati diye bir tane el besleme yavrum vardı.
Biliyorum, biliyorum.
He, o şu an Memati'nin eşi. Çok da güzel yavru büyütüyor.
Hatta Memati'nin bir gözü kör galiba değil mi?
Yok, Memati'nin bir gözü kör değil.
O bir gözü kör beyazın vardı.
O bir gözü kör beyaz şunda e, asıl anne babanın yavrusuydu abi.
Evet.
Tek büyüttüler.
Bak nasıl biliyorum bak.
He. <laughs> Hepsini hepsini besledim. Büyüttük, buralara geldik, getirdik işte bir şeyleri işte insanlara da mesela satıyorum da abi soy kaybolmasın işte.
Şu arkadaki öten gökbenekli erkeğimizi uçurduk. Tabi sabah kuş antrenmanlı. Neredeyse teke bindirmiş.
Ha.
Bugün geldi iki sefer, üç sefer oynadı. Tekte taban taklalı oynadı. Ee, tabi kuş sabah erken uçurduğu için çok uçmadı ama görevini yaptı. Kuş çok kızgın arkadaşlar. Kaan onu beyaz bir dişiyle eşe atmış.
Evet, videolarda söyledim zaten.
Vallahi yumurtaya yatır kime lazımsa yemin ediyorum yani bak reklam yapıyor gibi olmayayım da.
He.
Yani şimdi ben gözümle gördüğümü konuşurum yani.
<laughs> Gözüyle gördüğü, gördüğünü söylüyor yani.
Ee, yumurtaya yatır vallahi hazır kuş yani uçur.
Abi şunu soracağım bak, sen hani şey dış göz olarak geldin. Kuş herhangi bir çatıya kondu mu?
Konmadı.
Hiçbir balkona bir yere mail aldım.
Küçük cikcik yavrular.
iki saat burada döndü arkadaşlar. Altına kuş da sermedim, vura vura geri indi. Ama şimdi o kuş hazır değil diye ben şimdi takipçilerime göstermiyorum abi. Kuştan anlamıyor çünkü insanlar. Ben kuşu hazır o, burada gö- gösterdiğim zaman adam diyor ki bu ne diyor ya, üç takla oynuyor diyor, iki takla oynuyor diyor. Şimdi o kuş daha kendini yapacak. Ekeyken uçurdum. Tam hazır haline geldiği zaman herkese izleteceğim.
Vallahi arkadaşlar bu kuşlara pahalı diyen adam, şimdi ben size bir şey söyleyeyim. Ben var ya sadece pire ilacı aldım dün, pudra. Yani üç yüz lira. Yani bir tane ilaç alıyorsun mantar için, bir sezon gidiyor belki çok kuşu olan adama yedi yüz lira, altı yüz lira. Yani tabii bu, bu, bu yem yem dünyanın parası olmuş.
O paraları harcıyoruz abi işte.
Bu Kaan'ın verdiği buğday bile var ya güzel buğday yani. Ben size bir şey söyleyeyim mi?
Öyle tavuk buğday değil abi.
Çok da temiz. Tertemiz yani.
En iyisinden veriyorum.
Ee, yani ben de arkadaşlar kuşlarıma yazın sade buğday veririm.
Ha.
Yani ben
Yo, şimdi bunu en iyisinden almayınca sorun ne oluyor biliyor musun abi? Ondan sonra kuş kık kık yapıyor. Yavrularda mantar çıkıyor.
tabii tabii.
Tozlu olduğu zaman hastalıktan baş edemiyorsun.
Tabii.
Bu sefer de yemden hani ucuzunu alayım yemin derken bu sefer de ilaca veriyorsun o para, parayı.
İyi yemi. Abi zaten yemi iyi verdiğin zaman kuş belli. Pırıl pırıl tüyler hepsi.
He.
Yani arkadaşlar ben şimdi tabii ben burada bir şey söylemek istemiyorum fiyat olarak. Kaan'a sordum ben kaça sattığını kuşları. Bedava arkadaşlar ya. Yemin ediyorum yani.
Abi sen yurt dışından geldiğin için öyle işte.
Yok ya ben sana bir şey söyleyeyim. Ben, ben dün o parayı bozdurdum fazlasını.
Türkiye'de böyle değil.
Fazlasını bozdurdum. Arabanın depoyu fullledim. Yarısı gitti ya.
Yani gidiyor, harcanıyor abi işte. Mesela ben burada düşünüyorum. İnsanlar asgari ücretle geçiniyor. Adam ev kirası veriyor on bin lira. Nasıl bu hobiye para harcasın? Önceden ucuzdu mesela iki bin.
Abi para harcayamayan adam zaten az kuş bakmalı.
He, evet.
Yani
Ama işte insanın da kalbi durmuyor ki abi. Adam mesela az para kazanıyor da şimdi tutacak şuradaki mesela ben alaları denemek istiyorum.
Kaan ben sana bir şey söyleyeyim. Ben Türkiye'de olsaydım seni şu silik Araplardan, beyazlardan kesinlikle alırdım yani. Kesinlikle.
Ee, alır ve onları saklardım. Ama Kaan arkadaşımızdan alacağım yani ben aa, burada.
Yumurta vereceğim.
Yumurta alacağım. Ne zaman olursa denk gelirse, artık bu sefer denk gelmedi de. Bir dahaki geldiğime falan bir denk gelirse hı hı,
Ne zaman he, ne zaman denk getirsek Araplardan da vereyim, beyazlardan da vereyim. Canın sağ olsun abi.
götüreceğim orada. Ben uçurucuyum arkadaşlar. Ben çok kuş kaybediyorum.
He.
Çok yavru alıyorum. Kuşum çok. Köyde de yerim var. Çok yavru alıyorum ama ben tabii uçurucu olduğum için ben alıyor. Ben benim yerim neredeyse ormana yakın gibi yani.
Buraya nadir geliyor abi ya. Bir kere şu ağacı kestim ben. Şurada çağla kayısı ağacı daha şöyle şu kadar kapatıyordu. Bir izleyici arkadaşlara gösteriyorum. Bu kayısı ağacının içine soktuydu benim iki tane kuşumu. Atmaca. Geçenlerde de şurada bu ağaçta o zaman şey yoktu.
Ceviz.
Ee, yapraklar falan yoktu. Sonbahara doğru. Atmaca bir vurdu şeye, kumruya. Kumruyu şu aşağı düşürdü. Onun videosu da var.
Şimdi arkadaşlar biz orada Belarusya'da Mayıs'ın on beşine kadar yani kuşçular kuş uçurmaz. Çünkü orada atmacanın, gökdoğanın yumurtaya yatma zamanı Mayıs'ın onundan sonra oturur yumurtaya. Yumurtaya oturduktan sonra kuşçular biraz rahatlar, uçururlar. Ama tabii bu kuşçular bunlar neler besliyorlar? Posta güvercini besliyorlar ve değişik Azerbaycan kuşları besliyorlar. Bizim kuşlarımız taklacı kuş olduğu için bizim kuşlarımızı sadece biz tüy zamanı uçurmuyoruz.
Evet.
Geri zamanda biz kuşlarımızı kaldırıyoruz.
O da he.
Ama mesela tüye girmeyen kuş oluyor, geç giren oluyor. Kovaladığımız zaman atmaca vuruyor, alıyor.
Tüy zamanında da Temmuz'da başlarlar arkadaşlar. Eylül'de bitirirler.
Şimdi bizim kuşlarımız biraz farklı. Adam bana diyor ki benim kümesime geliyor orada Belarusya'da. Ya atmaca zamanı, gökdoğan zamanı kovalarsan alır diyor adam bana mesela.
Evet.
Ama bizim kuşlarımızı yani adamlar bırak altı ay kovalamıyor kuşları. Kaldırıyor uçuyor onların kuşları. Bizim kuşlarımız yatar, kilo alır uçmaz.
Ya he. Evet.
Yani mecbur yani uçan kuşlar.
Üç gün, üç gün uçurursun, bir gün uçurmazsın, ara verirsin iki gün. Ondan sonra kuş bambaşka bir kuş olur. Gider çatıya konar.
Bambaşka bir kuş olur. Oyun bozar.
Heh.
Onun için anlat mesela onlar anlamıyorlar bunu. E bana diyor ki kızıyor adam mesela.
Evet.
Al gene mi verdin diyor ya. Uçurursan alır tabii diyor adam. Bilmiyor çünkü bunu.
He, ama uçurmazsan da performans alamazsın.
Evet. Şimdi kuş havada abi, kuşu uçuracağım. Bak Kaan kardeşim uçuruyor.
Abi he.
Yerini bir görün arkadaşlar, dar ya.
Şimdi videoda geniş gözüküyor da abi çok dar.
Geniş gözüküyor, dar. Yani şöyle ben göstereyim arkadaşlar. Şimdi benim bir adımım şuradan bir, iki, üç. Yani şurası üç buçuk metre, üç metre, üç buçuk metre yoktur. Ha burası da var ya beş metre, beş, beş buçuk metre falan.
Karşıda. on metre alan var işte abi.
Yani şey, e, dar yani burası. Ama ben vallahi içeriye kapıdan girer girmez de tebrik ettim. Vallahi ben işini iyi yapan adamı tebrik ederim. Ee, tabii tertemiz, kuşlar da, kuşlar da tertemiz arkadaş.
Temiz bakıyorsun değil mi abi? <laughs> Beğendin mi kuşu? He. Titizim, çok titizim. Özellikle he.
Ayakları bile tertemiz kuşlar.
Paça, paça benim için çok önemli.
Tırnakları tertemiz hayvanlar.
Ben mesela gidiyorum bazı kümeslerde kuşların ayağında şu kadar şu kadar bok oluyor.
Bok oluyor ya.
Hiç sevmem.
Sabah gittim. İsmini buradan vermeyeyim.
Heh, selam söyle.
Arkadaşım belki izler. <laughs> Sabah hanımla gitmeden şey yeni mahalleye gelmeden önce gel sana bir kuş uçurayım dedi.
<laughs>
Ee, Mamak'ta.
Heh.
Ee, baktım abi kümesi açtı. Tırnaklarında hayvanların bu kadar bu kadar büyüklüğünde bok sallanıyor.
Abi hiç mi banyo vermiyormuş abi? Banyo verse gene düşüyor kuşların ayağından.
İşte, işte veriyordur da işte bakmış artık ızgara.
Izgara da mı yok herhalde? He. Izgara da yoksa oluyor işte.
Bakmış. Bakıyor belki de uçuruyor ama ben mesela rahatsız, ben bile rahatsız olurum abi.
Ben rahatsız oluyorum abi, abi hayvan rahat edemez diye. Çünkü mesela yabanilere bak. Mesela hiçbirinin ayağında öyle bir şey yoktur.
Tabii hayvanı rahatsız eder.
O hayvanlar ha. Çünkü sürekli kümeste kapalı olduğu için öyle. Yoksa salık olsalar öyle bir problem yaşamazlar.
Benim çocukluk arkadaşım, kendisine de buradan selam olsun.
He.
Evet, ben şimdi ayın beşinde uçacağım.
Evet.
Biz şimdi kuşlarımızı içeriye koyacağız arkadaşlar.
İlaç almaya gideceğiz.
Birazdan ilaç milaç, yavru hapı bir şeyler.
Evet. Dostlar videonun da sonuna geldik. Tuğrul abi de fazla yormayalım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda. Ee, <laughs> kana- Tuğrul abinin kanalını da takip etmeyi unutmayın.
Allah'a emanet, herkese selam olsun.
Güvercin Minsk.
Bütün kuş cami, kuşçu camiasına selam olsun.